Evet, 7. soru. Az önce 6. soruda temel mantığına yazdığım şey buraya yazılıyor. Aşağıda verilen olaylar var. Bunların hangileri diyor? Akışkanın hızının arttığı yerde basınç azalması ile ilgilidir. Parfüm şişesinin parfüm fışkırtması. Arkadaşlar temel mantık şu şekilde düşünebilirsiniz. Şöyle parfüm şişesinde şurada sıvı olsun. Şurada arkadaşlar onun şey olmuş olsun. Şurada parfüm sıvısı var. Ben buradan arkadaşlar basınç uyguladığım zaman şöyle yapabilirsiniz isterseniz. Basınç uyguladığım zaman arkadaşlar burada ne olmuş oluyor? Hızlandırmış, hava moleküllerini hızlandırmış oluyorum. Dolayısıyla buradaki basıncı, dikkat, hızının arttığı yerde basıncı güzel azaltmış oluyorum. Basınç azalırsa alt taraftaki basınç daha fazla olacağı için ne oluyor arkadaşlar? Sıvı yukarı doğru çıkıyor. Sıvı da bu akışkan arkadaşlar hareketine uyarak dışarı doğru püskürtülmüş oluyor. O zaman birinci seçeneğim doğru. Damacanalarda pompayla suyun akması, evet aynı mantıkla arkadaşlar. Yukarıdan basınç uyguladığımız zaman basıncı azaltmış oluyoruz. Basıncın çok olduğu yerden az olduğu yere ne olmuş oluyor? Akmış da oluyor arkadaşlar. Damacanayla aynı mantık var. Peki üçüncü mantığı biraz bakalım. Hızlı giden araçların birbirine doğru itilmesi. Arkadaşlar şimdi bunu şu şekilde anlatalım. Balonlardan da anlatabiliriz. İki araçtan da anlatabiliriz. Şöyle önce araç anlatalım. Balonları zaten örnek olarak verilmiştir. Bunlar birbirine doğru arkadaşlar şu şekilde yatay yollarda hareket etmiş olsunlar. Birisi mesela V hızlarıyla hareket ediyor olsunlar. Gittikleri zaman aradaki kalan hava molekülü hareketli olduğu için arkadaşlar ne olmuş oluyor? Hızın arttığı yerde basınç azalmış oluyor. Ne dedik? Akışkanların hızının arttığı yerde azalmış olduğu için dıştaki basınç ne olmuş oluyor arkadaşlar? Büyük olmuş oluyor. Balonları da eğer gösterebilirsek çok daha güzel anlayacağımızı düşünüyorum. Bakın burada bir ters bir mantık var. Buna dikkat etmek lazım. Şöyle iki tane balonumuz olsun. Bakın arkadaşlar balonların dıştaki basıncı P0, içteki basınç P0. Bu atmosfer basıncı aynı ortamdalar. Dikkat edin. Ben aralarına üflediğim zaman veya hava moleküllerini hareket ettirdiğim zaman şuradaki hava molekülü arttığı için, hızının arttığı için buradaki basınç P0'dan küçük oluyor.
Dıştaki basınç ister istemez burası küçük olduğu için burası büyük olmuş olduğu için birbirlerine doğru ne yapmış olacak arkadaşlar? Yaklaşmış olacaklar. Yani şöyle düşünmeyin. Arabalar birbirine hareket ederken dıştaki basınç artmıyor arkadaşlar. Dıştaki basınç aynı, aralarında kalan, ikisi arasında kalan hava molekülü hareketten dolayı, hızlanmadan dolayı basıncı azalmış oluyor. Dolayısıyla bütün seçeneklerim arkadaşlar doğrudur. Cevap E seçeneği olacaktır. Evet, 8. sorumuza bakıyoruz. Su deniz seviyesinde 100 santigrat derecede kaynıyor. Fakat basıncın değiştiği durumlarda bu değer tabii değişiyor. Basıncın az olduğu Ağrı Dağı'nın tepesinde ve basıncın fazla olduğu bir düdüklü tencerede suyun kaynama sıcaklığı hangisi gibi olabilir? Şimdi öncelikle bir iki kavramı çok iyi bilmemiz lazım. Nedir onlar? Birincisi, deniz seviyesinde arkadaşlar biz Torricelli deneyini yaptığımız zaman ne oluyordu? 76 santimetre diyorduk. Santimetre civa. Her taraf civaysa. Bunu hatta şöyle gösterdik. Dağın tepesinde yaptığımız zaman ne oluyordu? Burası 76'dan daha aşağı. Mesela 74 diyelim. Burada arkadaşlar açık hava basıncı daha fazla molekül olduğu için ne yapacaktı? Daha fazla oluyordur. O yüzden 76. Dağın tepesinde açık hava basıncı yani üzerindeki molekül sayısı daha az olduğu için daha iyi kavrayabilmek için tabii bunu böyle anlatıyoruz arkadaşlar. Daha az molekül olduğu için açık hava basıncı ne olacaktır? Daha az olacaktır. Peki birinci kavramımız buydu. İkinci kavram neydi? Şunu diyorduk. Bir sıvı suyun kaynayabilmesi için ne oluyordu? Hatırlayalım. Sudaki arkadaşlar buhar basıncı dışarıdaki P0 açık hava basıncına eşit olduğunda kaynıyordu. Peki o zaman şöyle bir farklı yorum daha yapalım. Açık hava basıncım fazla olsa daha fazla yukarıdan basınç olacağı için benim buhar basıncım açık hava basıncına eşitleyebilmek için daha mı yüksekte, daha yüksek bir derecede mi kaynamaya başlayacak? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar dışarıdaki basınç artarsa içerideki buhar basıncında artıp onu dengeleyebilmek için sıcaklığımı ne olacaktı? Artacaktı. O yüzden deniz seviyesinde 100 derecede kaynayan su basıncın büyük olduğu mesela düdüklü tencerelerde. Düdüklü tencerelerde ne yapamıyor? Buhar basıncı dışarı çıkamadığından dolayı arkadaşlar buradaki basınç artırmış oluyoruz. Basınç daha fazla olduğundan dolayı iç basınç ne oluyor? 100 dereceden daha fazla bir derecede kaynıyor. O yüzden düdüklü tencere 145, 150, 120 olabilir.
Peki Ağrı Dağı'na gelelim. Basıncın az olduğu diyor. Peki tam tersini düşünelim. Eğer dıştaki basınç yani P0 daha düşük olursa buhar basıncım daha düşük olarak ne olacaktır? Kaynamaya başlayacaktır. Dolayısıyla 100 dereceden daha küçük bir sıcaklıkta kaynayacaktır. O da hangi seçeneğim oluyor? B seçeneğim oluyor. Hatta şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dışarıdaki basınç hiç olmasa mesela ay. Ayda atmosfer yok. Buraya böyle bir su koysanız arkadaşlar doğrudan ne olacaktır? Buharlaşacaktır. Çünkü dış basınç sıfır olduğu için hemen 0 derecede, hatta bulunduğu ortamda hangi derece ise hemen buharlaşacaktır. Cevap o yüzden B seçeneğim olacaktır. Evet, 9. soru. Kışın yollarda araçların geçtiği yerlerde ya da yayaların yürüdüğü kısımlarda kar eridiği halde diğer yerlerde daha geç erir. Temel mantık olarak da yapabiliriz zaten. Aracımız eğer geçtiği yerlerde ne oluyor arkadaşlar? Basınç uygulamış oluyoruz. Basıncın arttığı yerde de buz için söylüyoruz. Ne oluyor? Erime sıcaklığı düşmüş oluyor. Dolayısıyla erime sıcaklığı düştüğünden dolayı bizim buradaki karımız erimiş oluyor arkadaşlar. O yüzden seçeneğimiz ne oluyor? A seçeneği oluyor. Burada birkaç bir şey anlatalım arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Biraz yanlış anlaşılmaya müsait. Şunu şöyle de düşünebilirsiniz. Benim normal şartlar altında yolda kar var. Şöyle bir kar olsun. Tamam mı? Dışarıdaki havanın sıcaklığı arkadaşlar diyelim ki eksi 10 derece. Dolayısıyla birazcık da aslında yaklaştıralım sonra şey olmasın. Eksi 3 derece diyelim. Tamam. Eksi 3 derece havamın sıcaklığı. Burada arkadaşlar benim buzumun erime sıcaklığı kaç derece? Çok güzel. 0 derece. Demek ki hava eğer 0 derece olursa benim buzum eriyebilir. Veya burada olduğu gibi eğer ben buzumun üzerinde bir araçla gidip gelirsem ne olacak arkadaşlar? Basıncı artırmış oluyorum. Basıncı artırırsam erime sıcaklığım kaç dereceye düşmüş oluyor? Basınç arttığı için eksi 3 belki de eksi 4 dereceye düşmüş oluyor ki ancak eriyor burada. Dolayısıyla basıncın artması erime sıcaklığını ne yapmış oluyor arkadaşlar? Düşürmüş oluyor. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Veya elinize bir buz alıyorsunuz. Buzu arkadaşlar elinizle sıktığınız zaman ne oluyor? Su haline geliyor değil mi? Normalde buz elinizde şu şekilde tuttuğunuzda şöyle değil mi? Tuttuğunuzda bir şey olmuyor. Ama sardığınız zaman, basınç uyguladığınızda erime noktası ne oluyor arkadaşlar? Düşüyor. O yüzden cevabım arkadaşlar A seçeneği olacaktır.
Evet, kazanım kavramı 6 testinin 10. sorusuna bakıyoruz. Bir tencerede 100 santigrat derecede kaynayan suda uzun süre pişen et düdüklü tencerede daha kısa sürede pişer. Hatta daha güzel de pişer. Buna göre düdüklü tencerede yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar düdüklü tencereyi anlatmıştım. Önce kaynamayı anlatmıştık. Hatırlarsanız yaklaşık 2 soru önce falandı. Şu şekilde arkadaşlar kaynamayı ne dedik? Bizim suyumuz var diyelim ki. Suyumuz arkadaşlar kaynatmaya, ısı vermeye başladı, ısı almaya başladı. Isı alan su, buhar basıncı artıyor, artıyor, artıyor. Buhar basıncı dışarıdaki açık hava basıncına eşit olduğunda ki bu derece 100 derecedir. Eşit olduğunda arkadaşlar ne olmuş oluyor? Kaynamaya başlıyordu. Eğer ben bunu arkadaşlar kapatırsam, bir düdüklü tencere haline getirirsem, buradaki kaynadığında arkadaşlar buhar basıncı ne yapmıyor arkadaşlar? Dışarıki basınçtan P0'dan ayrı olduğu için, yani kapalı kap olduğu için P0'dan etkilenmiyor. Buradaki ısınan arkadaşlar moleküller kendi içinde ısı kaybı olmadığından dolayı da buradaki arkadaşlar derecesi artmış oluyor. Yani 100 derecede kaynayan su buhar basıncı daha fazla olacağından dolayı 140 derecede, 120 derecede kaynamaya başlıyor. Dolayısıyla düdüklü tencere için kaynama sıcaklığı yükselir. Evet. Neden? Çünkü kapalı kap haline geldi. Açık hava basıncından etkilenmedi. İçerideki basınç daha fazla olduğundan dolayı basınç kaynama sıcaklığını yükseltir. Üçüncü önermemiz doğru. Basınç yükselir. Zaten az önce bunu anlattık. Basınç yükseldiği için zaten kaynama noktası yükseldi. O yüzden cevabım 3 ve 4 olan E seçeneği olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazanım kavramı 6 testinin basınç 2 son sorusu. Aşağıdakiler hangisi basıncın hal değişimine etkisine örnek olarak verilemez demiştik. Basıncın hal değişimine etkisi arkadaşlar, hal değişimini etkileyen bir iki sebep vardı değil mi? Erime ve kaynama noktasını etkileyen. Bunlardan birincisi basınç, ikincisi de arkadaşlar yabancı maddeydi. Peki bakalım, kışın kara bastığımızda karın erimesi ne yapıyorduk arkadaşlar? Basınç arttığından dolayı buzun yani karın erime noktasını düşürmüş oluyorduk. Yollarda araba tekerleklerinin geçtiği yerde sulanmaların olması, diğer kenarlarda yine karların kalması. Evet, burada basınç oluşturduğumuzdan dolayı doğru. Deniz kenarında 100 derecede kaynayan saf suyun yükseklere daha düşük sıcaklıklarda kaynaması. Yükseklere çıkıldıkça basınç azalıyor muydu? Hatırlayalım. Evet. Yükseklere doğru çıkıldıkça arkadaşlar burada açık hava basıncı azalıyordu. Neden? Çünkü buradaki atmosferdeki bu şekilde kolay bir şekilde anlatmıştık değil mi? Atmosferdeki gaz molekülleri daha fazla. Buradakinde gaz molekülleri arkadaşlar daha azdı. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalıyordu. Dolayısıyla düşük sıcaklarda kaynaması, evet bu da basınçla alakalı.
Açık hava basıncının azalmasıyla buharlaşmanın artması. Evet, zaten diyor arkadaşlar bakın açık hava basıncının azalmasıyla buharlaşmanın artması yine bu hal değişimiyle alakalıdır. Soğuk havalarda suyun donmaması için antifriz katılması. Arkadaşlar evet bu da geçerli ama soğuk havalarda suyun donmaması için antifriz katılması yabancı madde eklenmesiyle alakalı. Yani basınçla bir alakası yok arkadaşlar. Düdük tencerede suyun kaynama sıcaklığının yükselmesi neden de o da? Biz normal şartlar altında buhar basıncı açık hava basıncına eşit olduğunda kaynıyordu. Düdüklü tencere koyduğu zaman açık hava basıncından artık onu ne yapıyorduk? İzole etmiş gibi oluyorduk. Buhar basıncı yükseliyordu. Hemen kaynamıyordu. 100 derecede değil de 100 dereceden daha yüksek sıcaklıklarda kaynamaya başlıyordu. Bu basıncın yine hal değiştirme etkisine bir örnek verilebilir. O yüzden cevabım arkadaşlar ne olmuş oluyor? D seçeneğim olmuş oluyor.